Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Total War Attila oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Büyük Sefer modunu oynayacağım. Oyunu aldınız zaten, ilk bu mod geliyor. Şimdi Doğu ve Batı Roma olabiliyoruz. Sasani İmparatorluğu, Büyük Göçmenler, Barbar Krallıkları, Çöl Krallıkları olabiliyoruz. Ama biz tabii ki de Hunlar olarak oynayacağız. Attila olarak oynayacağız. Hadi başlayalım.
The air was filled with smoke and blood. The Huns gloried in the stench of death. They took what they needed and left their enemies to rot. The Huns were free. They rode and fought and lived. Fear built Roman walls. They were right to be afraid. And behold a red horse, and power was given to him that sat thereon to take peace from the earth. Those with gold offered it by the wagon. The Huns took it and allowed them to live. In fear, at least until they returned. The riders of the Four Winds prayed to him of the eternal sky. They made ready for war. Hailing from the eastern steppes,
Evet. Bölüm bir. Hazırlık. Savaşmayı dostan hazırlar.
Evet bakalım. bir, iki, üç.
War brigade.
üç tane ordumuz var arkadaşlar. üç tane obamız var.
Ready for battle.
Şimdi burada hanımız var. Burada
Ready for action.
şey veliahtımız var. Burada da generalimiz var.
For the tribe. Thirsty for battle.
Şimdi bakalım, şimdi diplomasiye bakalım. Evet. Bir bu haraç veren devletimiz var, bir de bu. Bu ikisi bize haraç veriyor. Şimdi biz oyunda kendimize bir amaç belirleyeceğiz. İlk amacımız doğudaki tüm medeniyetleri alıp haraçlı devlet haline getirmek. Ve en sonda en sonda da Konstantinopolis ve Roma'yı yakarak bu oyunu bitirmek. Şimdi ilk önce ben
War brigade. How can I help?
eğer batıya doğru genişleyeceksek doğudaki bu Slovenyalıları yok etmemiz lazım.
Gathering supplies.
Bu sebepten bunlara ben bir harp açacağım.
Come, sit, share my fire.
Buradaki veliahtımız da bize para getirsin. Çoban yurtları kuralım ki yemeğimiz gelsin, yemek gelsin. Şimdi oyundaki teknoloji ne işe yarıyor? Bu teknoloji sayesinde arkadaşlar askeri ve atıyorum daha iyi okçu süvariler ve daha iyi piyadeler falan üretebiliyorsunuz askeri teknolojiyle.
For the tribe. For the gods.
Ş- e, diğer diğer teknoloji olan kentsel teknolojiyle de diğer binaları yükseltiyorsunuz. Yani şimdi biz çobanlık kurduk ya.
Thirsty for battle.
İkinci seviye çobanlık kurduğumuzda daha çok para ve hay para ve yemek verecek bize. Öyle yani.
Enjoy this quiet time. It ends now. The storm is coming. The storm of blood to wash.
Evet, biz Slovenyalılara dalacaktık. Başka bir ulus bize daldı.
Warriors all. Besieging settlement. Ah! Laying siege to their hovels. Ready for action.
At them!
Şimdi agresif mi olacağız? Dengeli mi savaşacağız? Agresif savaşalım. Tabii ki de tahrip edeceğiz.
War be praised! How can I help? Come, share my
Yani yağmalayabilirdim, talan edebilirdim. Ama bize açılan savaşı biz affetmiyoruz.
ready for for the gods. War be praised.
Şimdi bunlar kaçtı. Herhalde şuraya gidiyorlar. Ben de oraya gideceğim.
Let them
Evet.
thirsty for battle.
Gold is a blessing from the gods to all involved.
Hmm.
We are in agreement.
Tamam. Tekliflerini kabul ediyorum. Evlilik olur. Evlilik güzeldir.
To battle
Ben, ben bir şu kralların üzerine yürüyeceğim. Onun kralı verse benim kralım hadi.
for the gods.
Lan bir adım ya.
Come, sit, share my fire.
Hani kış olunca ya böyle benim az önce yaptığım gibi buraya çekmeniz lazım.
Ready for action.
Otlak alana geç-, çekmeniz lazım ya da böyle oba haline getirmeniz lazım.
For the gods.
Diğer türlü askerleriniz ölür. Bayağı bir ölür hem de. Donar.
It is the nature of warriors to cut to the heart. Wisdom.
Come, sit, share my fire. Move out!
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Agresif olalım. Yakalanan on yedi düşman var.
Ready for battle!
Evet. Evet arkadaşlar. Eğer şuradaki şehri de yıkmamı istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Like atın. Yorum yapın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.